Evet sevgili seyircilerimiz, Afyon turundan sonra da şimdi de Akdeniz'in incisi Antalya'ya yol alıyoruz. Evet, Antalya'nın Elmalı ilçesinin Yuva beldesine götürüyoruz sizleri ve gerçekten de çok güzel bir sünnet şöleni vardı. Hep birlikte Antalya Elmalı Yuva beldesindeyiz. Sevgili seyircilerimiz, Barış'la Türkiye'nin sesinde Antalya'yı gezmeye devam ediyoruz. Antalya'nın güzel ilçelerinden bir tanesi olan Elmalı ilçesinin Yuva beldesindeyiz ve yanımızda başarılı başkanlarımızdan Hüseyin Başkan'la birlikteyiz. Başkanım, öncelikle merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz Barış'la Türkiye'nin sesi olarak sizin beldenizi ziyaret ettik ve burada çok güzel bir şölen, sünnet şöleni düzenlediğinizi duyduk ve bu sünnet şölenini ekran başındaki izleyicilerimize görüntülemek istedik. Öncelikle hemen ekran başındaki izleyicilerimiz Yuva beldesini bir tanısınlar başkanım.
Efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Akdeniz TV olarak çok çok teşekkür ederiz hepinize. Yuva Beldesi üç tarafı dağlarla çevrili, bir tarafı açık, yuvaya benzediği için ismini buradan almıştır. Yuva Beldesi 1973 senesinde belediye olmuş. Şu andaki nüfusu 2700'dür. Geçim kaynağı hayvancılık ve elmacılık ve arpa, buğday, pancar üzerine halk geçimini sağlamaktadır. Fakat fakir bir beldedir.
Evet. Peki nüfus nedir başkanım?
Nüfus 2700.
2700 nüfus. Göç veriyor mu beldemiz?
Hayır, göç vermiyor. Fazla okuyanımız da yok. Son yıllarda biraz okul müdürümüzün katkılarıyla iyi üniversitelerde okuyan öğrencilerimiz var. Bununla gurur duyabiliriz.
Evet, bildiğimiz kadarıyla sizin ilk dönem başkanlığınız.
Evet, ilk dönem başkanlığımız.
Peki hemen ben sormak istiyorum, ekran başındaki izleyicilerimiz de merak ediyordur. Yuva beldesine başkan olma fikri nereden?
Efendim, ben burayı çok seviyorum. Doğduğum, büyüdüğüm, toprağını, havasını, suyunu içtiğim beldeme hizmet aşkıyla buraya geldim.
Kısa sürede iyi işler yaptığıma inanıyorum. Bir yıl içerisinde 5 tane araç getirdim beldeme. Hibe olarak hiçbir para harcamadan.
Ne aracı başkanım?
Ankara'dan büyük bir otobüs getirdim. Yeni Mahalle Belediye Başkanımızın destekleriyle. Alanya Belediye Başkanımızdan çöp sıkıştırma kamyonu getirdim. Akseki Belediyesi'nden M29 midibas aldım. Demre Beymelek Belediye Başkanımız sağ olsun, teşekkür ederim kendilerine. Vidanjör hediye etti bize, sağ olsunlar. Antalya Belediyesi'nden de bir yangın aracı aldım. Şu anda da hava kuvvetlerinden bir greyder talebim var. Ben eski bir havacıyım.
Hı hı.
Emekli hava subayıyım.
Evet.
Savaş uçaklarında çalıştım. Çok çok hizmetim dokundu hava kuvvetlerine. Komutanlarımızı ziyaret ettim. Taleplerimi bildirdim. İnşallah kısa sürede bir tane de greyder alacağıma inanıyorum. Şu anda bir kanalizasyon projemiz var. Başlattık. İnşallah 2-3 ay içerisinde onu tamamlayacağız. İller Bankası'nın katkılarıyla 15 kilometre uzaktan içme suyu getirmeyi planlıyorum ki planlı projesini yaptım. Ona da kısa sürede başlatacağım. Bir de mezarlıkta bir camimiz var. Orada cenaze namazı kılınıyor. Fakat kılınıyor. Müsait değil. Mecburiyet karşısında kılınıyor. O camiyi tekrar yaparak altına cenaze namazı kılınacak duruma getireceğim. Avlusunu, daha doğrusu kısacası dört başı mamur bir cami haline getirip vatandaşımın isteklerini yerine getirmiş olacağım. Şu andaki en önemli proje benim için birincisi kanalizasyon, ikincisi içme suyu, üçüncüsü mezarlıktaki camimizin inşaatı. Ama inşallah Yuvalı'ya hizmetimiz devam edecektir. Bunu böyle bilsinler. Yeter ki vatandaşımız beni desteklesin. Ki ümit ediyorum. Burada ben siyaset üstü bir başkanım şu anda. Herkese kapım açık.
Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel.
Tatlı dillim güler yüzlüm, ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Su dalmadan geçtin mi? Soğuk sular içtin mi? Efelerin içinde Yörük Ali seçtin mi? Hey gidinin efesi, efesi.
Yaylamızın gölgeleri kavaklı, gelin ata binmiş başı duvaklı. Alıp seni kaçamadım o gelin.
Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts.